Kadir. İlk yarıda da söylemiştim. İki takım arasında oynanan son 5 maçın hepsini Fenerbahçe kazandı. Gökhan. Enguene. Tekrar Gökhan'a doğru. Gökhan vurdu kafayı. Biraz sonra Ozan Tufan da oyuna girecek Fenerbahçe'de. İki takımda da değişiklik hazırlıkları var kenarda. Gökhan hareketli. Gökhan Savaş mücadelesi. Savaş dokundu. Gökhan'da kaldı. Şimdi Birkan ortayı yaptı. Bir kafa Erten. Oktay kafayı vuruyor. İşte tekrar izliyoruz. Oktay vuruyor. Erten bu topu kontrol etti. İşte Antalyaspor'da iki değişiklik birden yapılacak biraz sonra. Egemen. Tekrar Egemen. Pasta isabet yok, taç. Şimdi değişiklikler. Antalyaspor takımında Oktay Delibalta ve Lionel Enguene kenara geliyor Antalyaspor'da. Bugün ilk maçına çıkmıştı Enguene. Kamerunlu oyuncu kenara geliyor. 52 numaralı formayla Cem oyunda, Cem Felek. İkinci değişiklik.